DJ'yi sikmişler.
Sen neredesin amına? Yakınız ha, dikkat, hemen hemen aynı yerdeyiz. Aşağı bir yana çıkabilirim.
Tamam, sıkma yanlışlıkla. Aşağıya tut silah.
Ananı sikeyim.
Ne amirim lan, yürü lan.
Beyler ne istiyorsunuz lan?
Aa gel abi. Dur lan dur. Ters oldu amına koyayım.
Oo.
Sizin geçmeniz lazım buraya. Siz geçin şuraya.
Hey dur dur.
Kapat şu kapıyı. Heh. Beyler ne istiyorsunuz abi? Ne yapayım size?
Aga sen bana şuradan bir White Russian.
Yapıyorum abi. Nerede Baileys?
Bana zehir yap kardeşim.
Oha harbi alkol şeydir lan. Chivas falan var amına koyayım. Gerçek isminde değil de. Aa Baileys var lan. <laughs> Dur. Şurada Baileys nerede? Vodka nerede? Başka ne koyuyorduk lan White Russian'a?
Ya arkadan birisi geldi.
Krema. Krema var mıdır burada?
Yarrağı yediniz ya.
Buzdolabı yok ki amına koyayım.
Artık yok. Yok yani. Neyse hadi gidelim.
Krema yok. Biralar var.
Alkol zararlı.
Ben patlamam aga.
Vurayım mı abi şunu?
Ben patlamam. Ananı sikeyim.
Canlı bomba var, bir dakika ellemeyin amına koyayım.
Ya amına koydum.
Kardeşim flash yemiştim, göremedim.
Bu ne amına koyayım, neredeyiz biz?
Ben...
Keşke gece görüşü alsaydım.
Dur lan bekle.
Allah'ım yarra.
Ya salak mısın? Çekil şuradan ya. Çekil.
Normal açmalı kapı değil mi amına koyayım?
Açtım amına koyayım. Açtım. Açtım ben açtım.
Ananı sikeyim. Ne yaptınız lan?
Öldüm.
Amına koyayım, kim öldürdü bizi?
Kanka kesin kapıda.
Kapıda bomba varmış amına koyayım.
Aa karıya bir şey olmadı değil mi? Ya bak.
Ölmüş lan bu. Emin olalım.
Çalacaksın tabii.
Ya ben tek başıma speedrunlıyorum şimdi, izle bak bak bak. Bak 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 speedrun.
Ha.
Bak bak bak.
Oy dayı.
Ya. Bak bak.
<laughs> Eksi 200 de bir çekermiş. Kimseyi deforme etmiyor.
Ananı sikeyim. <laughs>